Sakarya'nın Arifiye ilçesi Hanlı Sakarya Mahallesi'nde yangın söndürme ve kimya alanında faaliyet gösteren bir firma tarafından yerli imkanlarla geliştirilen ürün bir litreye kadar yağ yangınını on on beş saniye içerisinde söndürmeye olanak sağlıyor. on dört çarpı sekiz boyutunda tasarlanan ürün, ocağın altı kapatıldıktan sonra tavaya ya da fritözün kenarından alevlerin içine bırakılarak kullanılıyor. Kullanım alanları arasında restoran ve otellerin yanı sıra evlerin de yer aldığı ürün üç yüz elli T L'den satışa sunuluyor. Yağ yangınlarının söndürülmesinin en zor yangın türü olduğunu belirten firmanın yönetim kurulu başkan vekili Haktan Adıgüzel şöyle konuştu.
Böyle bir kapatırken bir çekelim. Yağ yangınları söndürülmesi en zor yangın türüdür biliyorsunuz. Bunu çok hızlı ve pratik bir şekilde söndürmek amacıyla bir ürün geliştirdik. Bu ürünün amacı çok hızlı müdahale etmek önemli. Yangında saniyeler çok önemlidir. Bu sebeple hızlı ve ekonomik bir şekilde müdahale edebileceğimiz bir ürün ortaya çıkardık. Bu ürünün amacı da yangını güvenli bir şekilde söndürmek. Çok basit kullanımı. İlk önce ocağın altını kapatmanız gerekiyor. Daha sonra ürünü kenarından, tavanın veya fritözün kenarından bıraktığınız zaman yeterlidir. Yaklaşık bir on on beş saniye içerisinde yangını hızlı bir şekilde söndürür. Yemeklerin yoğun yapıldığı yerlerde riskler tabii ki daha fazladır. Bu sebeple ilk profilimiz, müşteri profilimiz oteller ve restoranlar aslında. Ancak her evde olması gereken bir ürün. Çünkü evlerde de insanlar dalgınlığına gelebilir, unutabilir. O anda çocuğa dalabilir, ev hanımları işte işe dalabilirler ve bu yangın her an başlayabilir. O yüzden ev yapılan ve mutfağın olduğu her yerde bu ürünün olması gerekiyor. Bizim Şirket yöneticilerimizin hepsi yangın ve kimya alanında çok uzman kişiler. Bir, belli bir know-how'umuz zaten vardı. Daha sonra bunu yerli ve milli bir şekilde Türkiye'de üretmek için çalışmalara başladık. Yaklaşık bir, bir buçuk yıl sürenin sonunda da ürünü ortaya çıkarttık. Zaten dünyada da bu ürün bir İngiltere'de var, bir de bizde var. O yüzden çok değerli bir ürün. Restoranlarda ve otellerde davlumbaz sistemi zorunlu ve bu kanunun zorunluluk gereği hepsinde bu vardır. Ancak e, ürünümüzün şöyle bir avantajı var. E, davlumbazlarda bakımların yapılmaması veya o anlık çalışmaması veya algılamamasından, algılamaması halinde ellerinde iyi bir alternatif yok. Bizim ürünümüz hem ekonomik hem de alternatif anlamında herkesin elinde bulundurması gereken bir ürün. Bizim bir kutumuzun içerisinde iki tane ürünümüz var. E, iki ürün olmasının sebebi şu, bir tane de yedek ürün olması gerekiyor. Çünkü o anda belki panik halinde altını kapatamayabilirsiniz, orada bir unutkanlık olabilir. Ee, öyle bir şey olması durumunda hemen elinizde bir tane daha olması gerekiyor. Onun için biz ikili paketler halinde veriyoruz. Herkesin erişebileceği bir fiyat aslında. üç yüz elli liradan veriyoruz ürünümüzü. Tüm pazar yerlerinden ve web sitemizden rahatlıkla ürünü alabilirler.